Türkiye bir hukuk devleti ise Rümeysa olunca mesele hukuk devleti arantısı içindeyiz şüphesiz, hepimiz için olmalı ama bizim evlatlarımız için de hukuk devleti zorunluluktur. Hukukun uygulanması, yasaların uygulanması bir zorunluluktur. Şu bayramda, şu bayramda gelin vazgeçin kötü muameleden, e, yasalara aykırı muameleden ve bu gençleri demir parmaklıklar arkasına göndermekten. Rümeysa Özdemir de biz, bizim, Berkay Gezgin de bizim. Hepsi bizim evladımız. Hepsi de insana, insan onuruna layık muameleyi görmeyi hak ediyorlar. Yeryüzündeki bütün insanlar gibi. Evet sevgili dostlar, bundan ötürü hakikaten çok üzgünüz. Bayram bayram gibi değil. Onların o yaratıcı zekaları, <laughs> yani daha fazla sularsanız çiçek açacağım. E, o afişler, e, anne merak etme orucumu açtım, gaz yedim. E, Pikachu, Pikachu Antalya'dan çıkan Pikachu dünyaya e, selam bayrak açan Pikachu. Ya gençleri bırakın, gençleri bırakın, onlara kulak verin. altmış sekiz yıl eylemlerini hatırlayın. Oralarda Avrupa'da başladı, birkaç yıl içinde sona erdi. Çünkü orada yönetim gençleri dinledi. Talepleri neydi? Uzlaşma yolunu seçti ama bizde, bizde ne oldu? Neler yaşandı değil mi? Bunları bir daha Türkiye'ye yaşatmayın. Bir neden diye, bir neden diye bir düşünün ne olur lütfen. Ee, bu, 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 bu halka rağmen, halkın arzusuna rağmen hiçbir iktidar e, ayakta kalamaz. Sağlıklı bir yönetim şekli olamaz. Bunu unutmayın. Bunu herkes dünya tarihi bilir, hepimiz biliriz.